WhatsApp'a gelen bence en iyi iki tane özellik şimdi sizlerle birlikte. Bence en iyi özelliklerden bir tanesi sesli mesajları metne çevirmek oldu. Çünkü sessiz bir yerde bunu dinleyebilme şansınız olmuyor. Bakın mesela şu an
Abi on dakikaya oradayım, geldiğimde çıkalım yola.
aşağıda bakın metne çevir var. Buna bastığımda abi on dakikaya oradayım, geldiğimde çıkalım yola diye zaten çevirdi. Ama bunu ayarlamamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için WhatsApp'ın ayarlar kısmına giriyorum ve sohbetleri seçiyorum. Bakın burada sesli mesaj transkriptleri var. Bunun mutlaka açık olması gerekiyor. Bu kapalıyken metne çevirmeyecektir. Bence bir diğer en önemli özellik de artı butonuna geldi. Belge kısmında artık belgeyi tara. Bunun için notları açmamıza gerek kalmadı. Herhangi bir belgeyi gösterdiğimizde otomatik olarak tarıyor ve karşı tarafa bunu gönderebiliyorsunuz. Kaydet dedim ve direkt bakın karşı tarafa bunu göndermek üzere hazırladı. Artık belgelerimizi çok kolay bir şekilde WhatsApp'tan hızlıca tarayıp karşı tarafa gönderebiliyoruz. Taranmış belge de bu şekilde görünüyor karşı tarafta. Bu tarz ipuçlarını seviyorsanız bir like'ınızı alırım. Kanala da abone olmayı unutmayalım lütfen. Görüşürüz.